Hepinize selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Ali abinin küçük bir çiftliği var. Oraya geldik. 5 tane kadar hayvan alacak kadar bir ahır yapmış kendisine. Evinin altında küçük bir ahır yapmış. Ailesine katkısı olması için ufak tefek hayvancılık yapıyor. Şöyle yeni bir danası olmuş bu. Hemen hemen bir 2-2,5 aylık. Böyle bir ahırı ne kadara mal edersiniz onlardan bahsedeyim arkadaşlar. Buranın çok bir maliyeti yok. Gördüğünüz gibi bir tahtadan kapısı var. Penceresi var. Pirketten. Üstü şöyle göstereyim tahtadan. Tavuklar da var. Biraz sonra onların yanına da geçeceğim. Onları da göstereceğim. Çok güzel şirin bir işletme yapmış kendisine. Arkadaşlar buranın pirketi betonuyla beraber toplamda 15.000 lira tutuyor. Kapısına zaten 2000 lira pencereleriyle beraber tahtadan olduğu için bir masraf yapmış. Demirlerine de 2000 lira masraf ettiğini söylüyor kendisi. Böyle, toplamda ne yapıyor arkadaşlar? 15.000 lira tuğlaları, 2000 lira demiri, 2000 lira da kapısı olunca 15, 19 toplamda 20.000 liralık bir ahır oluyor. Böyle küçük, ucuz, masrafı olmayan bir ahır yapmak isteyen arkadaşlarımız yapabilirler. Kaç tane tavuğun var Alperen?
12.
12 tane.
Bir horoz. 11.
Cinsleri ne söyle bakalım.
Süseks, ataks.
Hı hı.
O kadar.
İki çeşit değil mi?
Hı hı.
Ataksla süsek. Şu horoz.
Süseks.
Griler. Griler de hayır, bu siyahlar ataks.
Ataks.
Şu Brahma galiba. Şu beyaz olanlar.
İşte bu beyazlar süseks.
Hı hı.
Siyahların hepsi de ataks.
İyi bakalım. 15 tane mi dedin yumurtaya?
Ne?
Kaç tane tavuğuna kaç tane dedin?
11.
11 tane. İyi. Köpeğin adı ne?
Charlie.
<laughs> Charlie. Charlie'yi niye bırakmıyorsun? Tavukları mı şey yapıyor?
Hı hı.
İyi bakalım. Charlie'yi de gösterelim. Bu da Alperen kardeşimizin köpeği Charlie. Gel. Alperen biraz çekingen olduğu için kameraların karşısında pek fazla durmak istemiyor. Dur şöyle kapıyı açayım da onun yanına gideceğim. Kaçma Alperen.
Aynen.